Merhabalar efendim. Halife Hazreti Ömer radıyallahu teala anh Selman-ı Farisi Hazretlerini çağırdı bir gün. Ya Selman, seni İran'a vali tayin ettim buyurdu. Hemen git başla vazifene. Sonra da Resulullah'ın yolundan sakın ayrılma buyurdu. Selman-ı Farisi de baş üstüne dedi ve gitti başladı vazifeye. Ancak vali de olsa tevazuyla yaşıyordu yine de. Ancak iklim değişikliğinden olacak vücudunu ağrılar sardı bir ara. Tabip Şam kilimini kullanmasını tavsiye etti kendisine. Bu tavsiye üzerine bir tane Şam kilimi aldı, serdi evine. Lakin ahali dedikodu yaptı. Halk dedikodu yaptı. Arkasından konuşuyorlardı. Duydun mu yeni valiyi? Ne olmuş valiye? Şam kilimleriyle döşemiş evini dediler. Hem de Şam kilimi öyle mi? Evet ya, insanlar bir ekmeği bulamazken vali Şam kilimiyle donatmış evini dediler. Olur şey değil. Ve dedikodu Medine'ye kadar gitti. Halife de işitti, valiyi çağırdı yanına. Maksadı hakikati öğrenmekti sadece. Yoksa valisine güveni tamdı. Selman-ı Farisi Hazretleri emri alır almaz acele geldi Medine-i Münevvere'ye. Emir-il Mümin'i uzaktan görünce devesinden indi, hürmetle yaklaştı. Beni emretmişsiniz dedi. Ya Selman, senden şikayet var. Şikayet mi, ne hakkında? Nedir o Şam kilimi meselesi? Hazreti Selman arz etti. Ey halife, Şam'ın havasından olacak vücudumu ağrılar sardı. Doktora gittim, Şam kilimimi kullanmamı tavsiye etti. Tabip tavsiyesine göre almıştım o kilimi. Başka bir maksadım yok dedi. Halife memnun oldu. Peki ya Selman, mesele anlaşıldı. Şimdi benim de senden bir ricam var dedi. Emret ey halife. Sen de benim bir kusurumu biliyorsan söyle, düzelteyim dedi. Hazreti Selman durakladı. Nasıl söylesem acaba? Çekinme ya Selman dedi. Söyle. Estağfurullah efendim. Emriniz üzerine arz ediyorum. Duydum ki zat-ı alinizin iki kat elbisesi varmış. Halbuki Peygamber-i Zişan Efendimizin tek elbisesi olduğu sizce de malumdur herhalde. Hazreti Ömer tasdik etti onu. Evet kardeşim, bir ara iki kat elbisem olmuştu gerçekten. Ama birini daha muhtaç olana verdim ve tövbe ettim. Ya Rabbi beni Resulullah'ın yolundan ayırma diye dua ediyorum dedi ve kucaklaşıp oradan ayrıldılar. Allah'a emanet olun efendim.